Merhabalar, ben Ayşe Nisa Palabıyıklı. Vali Muammer Güler Sosyal Bilimler Lisesi'nden mezun oldum. Eşit ağırlıkta da dört bin dokuz yüz otuz dördüncüyüm. Ben üçüncü sınıftan beri Dahi ile beraberim aslında. Yine bu yılda aynı şekilde sınav sürecini çok güzel ilerlettik. Gerek rehber öğretmenimin beni sürekli desteklemesi, hem psikolojik hem dersler anlamında, gerekse öğretmenlerimin her koşulda bana yardımcı olması, sürekli birebir desteğinin olması, soru sorduğumda beni geri çevirmemeleri ve sürekli müsait olmaları beni gerçekten güzel etkiledi ve ders çalışmak için de motive etti oldukça. Yani burası benim evim gibi oldu. Evden daha çok vakit geçirdim aslında burada. Ona kadar etütler olsun vesaire. Ben çok teşekkür ediyorum tüm öğretmenlerime, hem aileme hem de hocalarıma. Kurs arayışında olanlara Dahi'yi kesinlikle öneriyorum.